Bunlarla ilgili cevap alacaksınız.
Buyurun, çok kısa.
Ben e, ben bir konu hakkında e, hem görüş belirtmek istiyorum hem de bir iki sorum olacak.
Sağ olun.
E, biz e, dünya çapında ya da Türkiye'de işte tarımsal üretimin geliştirilmesi, aynı zamanda karlılığının arttırılması konusunda faaliyet gösteren bir bilişim firmasıyız. Burada e, tarımsal ürünlerde görülecek olan zararların, haşerelerin ya da e, oluşabilecek olan zararların önceden yapay zeka kullanılarak tespit edilmesi konusunda da faaliyet gösteriyoruz.
Hı hı.
Yani çeşitli projelerimiz var.
Dijitalleşme çalışmalarınız var.
Evet, çeşitli çalışmalarımız var. Ee, aynı zamanda dünyada hangi ülkede, hangi tarihte, hangi ürünün e, talep edileceği ve buna yönelik arz konularında işte bir borsa kurulması, borsalar aracılığıyla bundan da Türkiye genelinde üreticilerin haber, haberdar olması ve buna yönelik üretim ve ihracat yapmaları konusunda da çeşitli çalışmalar yapıyoruz.
Evet.
Algoritmalar geliştiriyorsunuz.
Algo, evet, algoritmalar geliştiriyoruz aynı zamanda. Bu şey konularında benim sormak istediğim şey şu: Türkiye genelinde bu konular hakkında yapılan bir çalışma var mı? Varsa bunda herhangi bir devlet desteği bulunuyor mu?
Şimdi ben e, hemen söyleyeyim, cevap vereyim. Çok teşekkür ederim. Güzel bir soru. E, ben aynı zamanda e, geçen Tarım ve Gıda e, Şurası'nda dijitalleşme konusunda e, oradaki üyelerden bir tanesiyim ben. E, bütün dijitalleşme ile ilgili çalışmaları takip ediyorum. Şunu söyleyeyim size, e, evet şu anda bir destekleme yok. Ama zaten kamunun bir de dijitalleşme politikası ile ilgili bir destekleme zaten politikası geliştirmesi öneriyoruz biz e, uzmanlar olarak. Mutlaka önümüzdeki süreçlerde bununla ilgili ciddi çalışmalar yapacak. Tarım Orman Bakanlığı bu konuda önemsiyor.
Kiminle irtibata geçip bu konular hakkında detaylı bilgi alabiliriz?
Şimdi tarım, şu anda Tarım ve Orman Bakanlığı da e, e, herhalde geçen e, yirmi altı, yirmi sekiz, yirmi dokuz Nisan'da şurası yapılıyor. on beş Mayıs'ta Cumhurbaşkanı açıklama yapacak. Ondan sonra bence bunlar netleşecektir. Dijitalleşme Daire Başkanlığı, Tarım diye bir daire başkanlığı geliştirildi, geliştirdiklerini biliyorum. Onlarla irtibata geçebilirsiniz.
Evet, hemen sizi alalım.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Sonra da